Değerli kardeşlerimiz, sorularlaislamiyet.com sitemize gelen bir soru şöyle. Kıyamet kopmadan önce vefat edenler kıyametin dehşetinden haberdar olacaklar mı? Yani kıyamet koptuğunda o gün dünyada, yeryüzünde yaşayan insanlar bunları görecekler, yaşayacaklar. Kıyamet kopma anında tabiri caizse. Ondan önce vefat eden, ta Hz. Adem Aleyhisselam'dan bugüne kadar ve kıyametin kopmasına kadar vefat eden insanlar acaba bu kıyamet dehşetinden müteessir olacaklar mı? Elbette her insan kendi seviyesine ve konumuna göre müteessir olacaktır. Çünkü Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de göreceksiniz diyor kıyametin kopmasını. Halbuki bu göreceksiniz ifadesini sadece kıyametin kopma anındaki insanlar için değerlendirsek, o güne kadar yaşayan insanlar o zaman bu ayete muhatap olmamış mı olurlar? Ha demek ki o kıyametin kopmasından, kıyamet kopmadan önce vefat edenler de müteessir olacaklar. Ancak ehli imanın müteessir olması ile ehli küfrün müteessir olması bir değil. Ehli cennetin müteessir olmasıyla günahkar müminlerin müteessir olması da bir olmayacaktır. Nasıl ki biz sıcak güzel bir odada dışarıyı seyrederken dışarıdaki soğuktan, kardan rahatsız olan insanları gördüğümüzde biz de onların o hallerden rahatsız olmalarından biz de kendimize göre müteessir oluruz. Evet, elbette ahiret alemlerine, berzah alemlerine göçmüş olan insanlar da kendi konumlarına, durumlarına göre elbette bir kafirin, ehli küfrün, hele hele küfrün önderlerinin o kıyametin dehşetinden müteessir olmasıyla elbette cennet ehli olan, berzah alemindeki cennet bahçelerinde yaşayan ehli iman olan insanların müteessiri bir olmayacaktır. İçinde olanla onu dışarıdan güzel bir yerde seyredenler aynı derecede müteessir olmayacaklardır. Cenab-ı Hak onlara da bunları gösterecek. Bütün ruhlar, ruh sahipleri bu kainatı kıyametin kopma halini görecekler. Ama inşallah müminler onun dışında olarak ve sanki o güzel alemden buradaki Cenab-ı Hakk'ın celalli tasarrufatını, aman ya Rabbi, Subhanallah diyerek Cenab-ı Hakk'ın o yıldızları çarpıştırmasını, yer küresinin dağlarını pamuk gibi atmasını, denizlerin lavlar gibi kaynamasının dehşetini, Cenab-ı Hakk'ın celalli azametini ve tasarrufatını hayretle, hürmetle seyredecekler. Elbette orada zarar gören ruh sahibi varlıklardan da Kendi seviyelerince müteessir olacaklardır.